Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, pardon konuşamadım. Bugün sizlere internetten para nasıl kazanılır onu göstereceğim. Evet, yine konuşamadım. Her neyse arkadaşlar, şimdi uygulamamızın adına geçelim. Şimdi Play Store'a giriyorsunuz. Tamam mı? Buraya Sweatcoin yazıyorsunuz. Ha, bu çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunu indirmeniz lazım. Daha dur. Paylaş. Bağlantıyı kopyala. Linke bırakacağım arkadaşlar. Girersiniz. Şimdi arkadaşlar bunu indirip girelim içine. Kaydoluyorsunuz buna. Tamam bak, kaydoluyorsunuz. Numaranızı da yapın ha. E-posta yapmayın daha iyi. Bekleniyor diyor. Hadi be kardeş, ne beklettin bize. Arkadaşlar şimdi siz burada ne kadar yürüyüş yaptıysanız, ne kadar koşu yaptıysanız ona göre size para verecektir. Şimdi bakalım. Benim şu an 2.39 Sweatcoin'im var. Bir Sweatcoin 30 kuruşa geliyor. Yine bir hesaplayalım isterseniz. Evet, şuraya. Evet. Bir Sweatcoin ne kadar? Yazamadım. Sweet ne kadar? Evet. Evet, 25 kuruş arkadaşlar. Bir Sweatcoin 25 kuruş, bakın şurada. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar uygulamamıza girelim. Daha doğrusu ben bir şey yapmıştım. Yani bunun neydi olduğunu ben de bilmiyorum. Boşu boşuna gönderdim herhalde. Kime gönderdiğimi de bilmiyorum ama. 6 kuruş, ay 6 6 Sweatcoin itfaiyecilere mi ne gönderdik? Neyse. Hadi bir şey olmaz. Yani o kıyam olsun ha. Yapıyorsunuz mu? Oo, hiç koşmamışız daha ya. Koşmuştum, sıfırlamış. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım bunu da bilmiyorum. Şimdi bakın, 10 Sweatcoin'e bir tane earphone kazanabiliyorsunuz. Ama 40 lira gönderim bedeli alıyorlar. Ama güzel ya. Bizim burada 100-200 liradan aşağı değil. Her neyse. Arkadaşlar alın, kullanın mis gibi. 40 lira ücret alıyorlar. Ama neyse. O kadar da alsın yani. İşte böyle arkadaşlar. Hepimiz zengin olacağız, zengin. Bu kadar kolay mıydı zengin olmak anasını ya. Neyse. Bu ne yapıyor neyse. İşte arkadaşlar şu earphone'u alacağım. Alacağım da 40 milyon ücret istiyorlar ya. Ne yaptın abi ya, ben zengin değilim o kadar. <laughs> 40 lira sıkıntı değil de üstüne katlanır biliyorum. Evet, reklamlarımız gelmiş. Bakın arkadaşlar buradan da reklam izleyerek size Sweatcoin veriyor bedava. Bedava.
Evet arkadaşlar, abla çıldırmıştı, göstermek istemedim. Evet, 2 Sweatcoin verdi. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda geldi. Şimdi 4.39 Sweatcoin'imiz oldu. Arkadaşlar 500 adım atarsak yine veriyor, yine veriyor. Yani 1000 adım atın arkadaşlar. Veriyor size. Zaten bakın earphone burada görünüyor. İşte böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada bir arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman o arkadaşınız oraya kaydolursa Sweatcoin'i size 5 Sweatcoin veriyor. Yani size 1250 falan kazandırmış oluyor. Bir arkadaşınız ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok para alırsınız arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.